Yıllardır yüz tüylerimi usturayla alırım. Buna rağmen kıl köküm asla kalınlaşmadı, kıllarım asla artmadı. Hatta bu yöntem sayesinde yüzüme sürdüğüm fondöten, kapatıcı vesaire bu tarz ürünler çok çok daha pürüzsüz durdu. Yüzümden çıkan maksimum kıl seviyesi de aynen bu kadar. Ama bu ustura yöntemini uygularken kesinlikle ve kesinlikle tüy inceltici süt kullandım. Bu tüy inceltici sütü yüzümdeki tüyleri aldıktan sonra direkt olarak uyguluyorum. Hatta 4 gün peş peşe uyguluyorum ki iyice nüfuz etsin kıl köklerine. Tüy inceltici süt böylece hem kıl kökümü çok inceltti hem de kıl sayımı azalttı. Yaptığınız herhangi bir epilasyon türünün peşinden hemen bu sütü uygulayabilirsiniz. Vücut tüylerinizi özellikle jiletle alıyorsanız, inceltmek istiyorsanız, sert sert çıkmasını istemiyorsanız mutlaka bu tüy incelticiye bakın. Yüzünüzde, kolunuzda, kol altınızda, genital bölgenizde, bacağınızda istediğiniz yerde kullanabilirsiniz bu tüy incelticiyi. Sadece kadınlar özel bir ürün de değil, erkekler de istenmeyen tüylerini de tabii ki de kullanabilir. Kollarımı usturayla almama rağmen baksanıza ne kadar az çıkıyor. Bir de bu ürünü kullanmaya başladığımdan beri kıl köküm hiç görünmüyor. Çilek bacak, çilek deri görüntüsünü de çok güzel engellemiş oluyor. Bu ürünü gerçekten yıllardır öneriyorum size. Kesinlikle alıp denemelisiniz. Gerçekten hayat kurtarıcı bir ürün. İstenmeyen tüylerinizden kurtulmak istiyorsanız ama lazere fazla para harcamak istemiyorsanız mutlaka bu ürünü deneyin. Linkini öne çıkanlarıma ve hikayeme bıraktım.